Bir önceki dersimizde Freud'un psikanalitik kuramının arkadaşlar yapısal ve topografik boyutlarına göz atmıştık. Bugün de bu dersimizde de psikoseksüel boyutunu konuşacağız psikanalizmin. Freud'un psikanalitik kuramı üç boyuttan oluşuyor demiştik. Yapısal boyutu vardı, topografik boyutu vardı. Bir de bu işin psikoseksüel boyutu var arkadaşlar. Freud'un psikanalitik kuramındaki üçüncü boyutta psikoseksüel kuram arkadaşlar. Bakın yapısal kuramda Freud insan kişiliğinin yapısını ele alıyordu. Topografik kuramda zihnin yapısına bakıyordu. Psikoseksüel kuramda ise Freud arkadaşlar insan gelişimini dönemler halinde açıklamaya çalışıyor. Psikoseksüel kuramda Freud insan gelişimini dönemler halinde açıklamaya çalışıyor. Freud'a göre arkadaşlar gelişim oral, anal, fallik, latent ve genital olmak üzere beş dönemle gerçekleşen bir süreçtir diyoruz. Freud'a göre gelişim beş dönemle gerçekleşen bir süreç. Oral, anal, fallik, latent ve genital olmak üzere. Şimdi Freud arkadaşlar her ne kadar gelişimi beş dönemle gerçekleşen bir süreç olarak görse de özellikle bu dönemlerden ilk üçünü çok önemser. Yani Freud'a göre oral, anal ve fallik dönemde yaşamın ilk beş altı yılında kişilik genel hatlarıyla şekillenir. Ondan sonrasında çok da kayda değer bir değişiklik olmaz diyor Freud. Bu yüzden de özellikle ilk üç dönemi çok önemser. Bunların üstünde çok durur. Ee, oral, anal ve fallik dönemdeki yaşantılar kişiliğin gelişmesi noktasında belirleyici öneme sahip diyor Freud. beş altı yaşından sonra çok da kayda değer bir değişiklik olmuyor. Yani Freud'a göre bakın arkadaşlar, bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Kişilik çocukluk yıllarında ana hatlarıyla şekilleniyor. Ondan sonrasında da kayda değer bir değişiklik pek olmuyor diyor Freud. Ve Freud arkadaşlar bu dönemlerin her birinde, özellikle ilk üçü için konuşuyoruz, belli bir dürtünün, ihtiyacın çok ön plana çıktığını söyler. Ve bir dönemde ön plana çıkan dürtü arkadaşlar kararında giderilirse eğer, birey o döneme ilişkin olumlu bir kişilik özelliğini kazanacak, dönemi başarıyla atlatacak, gelişimini sağlıklı şekilde sürdürecek diyor.
Ama bir dönemde arkadaşlar ön plana çıkaran, ön plana çıkan dürtü, ihtiyaç kararında giderilemezse, yetersiz veya aşırı giderilirse birey o döneme saplantı oluşturur, saplanır kalır. Bu saplantılarda ilerleyen yaşlarda çeşitli davranış bozukluklarıyla kendini gösterir diyor Freud. Ee, bir dönemdeki temel dürtünün kararında giderilmesi bireyin dönemi başarıyla atlatmasını, gelişimini sağlıklı şekilde sürdürmesini sağlar. Ancak bir dönemdeki dürtü, ihtiyaç yeterince giderilemez veya aşırı giderilirse birey o döneme saplanıp kalır. Bu saplantılarda ilerleyen yaşlarda çeşitli davranış bozukluklarıyla kendini gösterir diyor Freud. Şimdi Freud'un bahsettiği bu dönemlerin temel özelliklerini konuşalım, gözden geçirelim arkadaşlar. Psikoseksüel kuramda Freud'un üzerinde durduğu ilk dönem yaklaşık sıfır bir yaş aralığı, yaşamın ilk yılı arkadaşlar. Oral dönem diyor Freud. Bu dönemin olayı şu arkadaşlar. Diyor ki Freud, bu dönemde bebek için en önemli faaliyet emme, beslenme, en önemli organ ağızdır arkadaşlar. Bu dönemde bebek için en önemli faaliyet emme, beslenme, en önemli organ ağızdır. Bu nedenle bebek dünyayı ağzı yoluyla tanımaya çalışır arkadaşlar. Bakın bebeklerin böyle eline geçirdiği her şeyi ağzına götürme eğilimi vardır. Freud'a göre ağzın en önemli organ olmasından kaynaklı bir durum, ağız yoluyla çevreyi tanıma çabasının bir göstergesidir bu arkadaşlar. Şimdi bakın bu dönemde en temel ihtiyaç emme beslenme dedik. Ve az evvel size demiştim ki Freud diyor ki bir dönemdeki temel ihtiyacın kararında giderilememesi o döneme ilişkin saplantılara yol açar. Şimdi bu dönemde en temel ihtiyaç beslenme, emme olduğuna göre bu dönemde ne olursa birey bu döneme ilişkin saplantı oluşturacak arkadaşlar. Diyor ki Freud, bu dönemde emme ihtiyacı yeterince giderilmezse veya aşırı giderilirse birey bu döneme saplanıp kalır. Bakın bu dönemde emme ihtiyacını yeterince gideremeyen veya aşırı gideren bireyler bu döneme saplanıp kalırlar.
Bazı bebekler arkadaşlar doğduktan sonra anneyi çok emmiyorlar. Bazıları hiç emmiyor hatta. Bazıları çok az emiyor, bırakıyor. Ama bazıları var çılgınlar gibi emiyor. İkisi de sıkıntıdır. Yeterince emmezsen de saplanacaksın buraya. Aşırı emersen de saplanacaksın diyor Freud. Peki bu döneme saplanan bireylerde ne gibi problemler ortaya çıkıyor arkadaşlar? Bakın ağız yoluyla olabilecek her türlü davranış bozukluğu. Sigara içme, içki içme, uyuşturucu kullanma, küfür etme, argo konuşma, yalan söyleme, dedikodu yapma, ısırma, tükürme, sakız çiğneme, tırnak yeme, parmak emme, obur olma, geveze olma. Bu döneme saplanan bireyde ağız yoluyla ortaya çıkabilecek her türlü davranış bozukluğu gözlenir. Sigara içer, içki içer, uyuşturucu kullanır, küfür eder, yalan söyler, dedikodu yapar, ısırır, tükürür, obur olur, geveze olur. Bu döneme saplandın mı ağız yoluyla ortaya çıkabilecek davranış bozuklukları kendini gösterecektir diyor Freud. Ve bakın Freud arkadaşlar çok radikal söylemler olan bir adamdır. Yani Freud'a göre bir dönemde ön plana çıkan dürtü kararında giderildi giderildi, giderilmedi geçmiş olsun. Bunun sonradan telafisi falan yok. Yani şu dönemde kararında emdin emdin, emmedin o sigara içilecek diyor. O sigara içilecek. Bu dönemde saplandın mı bunun sonradan telafisi yok. Sigara içmezsen yalan söylersin, küfür edersin, dedikodu yaparsın, ısırırsın, tükürürsün, sakız çiğnersin. Ağız yoluyla ortaya çıkabilecek her türlü davranış bozukluğunun kökeninde oral dönem saplantıları yer alır diyor Freud arkadaşlar. Freud'un psikoseksüel kuramında üzerinde durduğu ikinci dönem yaklaşık bir üç yaş aralığını kapsar. Anal dönem diyor Freud arkadaşlar. İkinci dönem anal dönem diyor Freud. Bu döneminde olayı şu arkadaşlar. Diyor ki Freud, bu dönemde tuvalet alışkanlığını kazanma ön plana çıkar. Çocuğa verilecek olan tuvalet eğitiminin niteliği kişilik gelişimi açısından belirleyici bir etki yaratır. Bu dönemde tuvalet alışkanlığını kazanma ön plana çıkar. Çocuğa verilecek olan tuvalet eğitiminin niteliği kişilik gelişimi açısından belirleyici etki yaratır arkadaşlar.
Bu dönemde çok sert, katı veya çok gevşek, başıboş bir tuvalet eğitimine tabi tutulan çocuklar bu döneme saplanıp kalırlar diyor. Bakın arkadaşlar, tuvalet eğitimi ne çok sert olacak, ne çok gevşek olacak. Çok sert bir eğitimde saplantıya yol açıyor. Çok gevşek, başıboş bir eğitimde saplantıya yol açıyor arkadaşlar. Sağlıklı bir tuvalet eğitimi nasıl olacak? Belli kurallar dahilinde, disiplinli ama kesinlikle baskı, şiddet içermeyecek nitelikte olacak. Çok sert bir eğitim verdiğinizde de çocuk bu döneme saplanıp kalır. Çok gevşek, başıboş bir eğitim verdiğinizde de çocuk bu döneme saplanıp kalır arkadaşlar. Peki bu döneme saplanan bireylerde ne gibi problemler ortaya çıkar? Freud diyor ki bu döneme saplanan bireylerde arkadaşlar cimrilik, inatçılık, aşırı kuralcılık, aşırı titizlik, dar görüşlülük, yobazlık, otoriterlik veya düzensizlik, dağınıklık, savurganlık, vurdum duymazlık gibi özellikler ortaya çıkar arkadaşlar. Bu döneme saplanırsa birey cimrilik, inatçılık, aşırı kuralcılık, aşırı titizlik, dar görüşlülük, yobazlık, otoriterlik veya düzensizlik, dağınıklık, savurganlık, vurdum duymazlık gibi özellikler ortaya çıkar diyor. Bakın bu özellikleri tuvalet eğitimiyle nasıl bir bağlantısı var arkadaşlar? Şöyle bir bağlantısı ilişkisi var diyor Freud. Eğer ki bu dönemde çocuğa çok sert bir tuvalet eğitimi verirseniz çocuk tutmayı öğrenir diyor Freud. Çocuk tutmayı öğrenir. Ama yalnızca tuvaletini değil, her şeyi tutmayı öğrenir. Cimri, inatçı, katı kuralcı, biriktirici bir yapısı olur diyor. Eğer çok gevşek bir tuvalet eğitim verirseniz de bu sefer çocuk bırakmayı öğrenir. Ama yalnızca tuvaletini değil, her şeyi bırakmayı öğrenir. Dağınık, düzensiz, savurgan, umursamaz, vurdum duymaz bir yapıya sahip olur diyor arkadaşlar. Bu dönemin başarılı olması için belli kurallar dahilinde disiplinli ama kesinlikle baskı, şiddet içermeyen bir tuvalet eğitimi vermek gerekiyor. Çok sert bir tuvalet eğitimi de döneme dair saplantılara yol açıyor. Çok gevşek, başıboş bir tuvalet eğitimi de anal döneme dair saplantıların oluşmasına yol açıyor diyor Freud.
Evet, Freud'un psikoseksüel kuramında arkadaşlar üzerinde durduğu üçüncü dönem aşağı yukarı okul öncesi yıllara denk geliyor. üç altı yaş aralığı fallik dönem diyor Freud arkadaşlar. Bu döneme dair de şunu söylüyor Freud. Bu dönemde çocukta cinsel dürtüler ön plana çıkar. Çocuk cinsiyet ayrımını öğrenir ve karşı cinse ilgi duymaya başlar. Bu dönemde cinsel dürtüler ön plana çıkar. Çocuk cinsiyet ayrımını öğrenir ve karşı cinse ilgi duymaya başlar arkadaşlar. Şimdi bu dönemde çocuğun çevresindeki temel karşı cins modeli anne veya baba olduğundan Freud arkadaşlar bu dönemde erkek çocukların anneye, kız çocukların da babaya karşı aşırı bir yakınlık göstermeye başladığını söyler ki bu durumları da Oedipus kompleksi ve Elektra kompleksi olarak nitelendirir. Oedipus kompleksi erkek çocuğu babaya karşı öfke duyup anneye aşırı yakınlaşması durumudur. Elektra kompleksi ise arkadaşlar kız çocuğu anneye karşı öfke duyup babaya aşırı yakınlaşması durumudur. Yani bu dönemde arkadaşlar çocuk hem cins olduğu ebeveynden uzaklaşıp karşı cins ebeveyne yakınlaşma eğilimi gösterir. Ve eğer çocuğun bu komplekslere bağlı davranışları hoş görülürse, anlayışla karşılanırsa dönemin sonlarına doğru beş altı yaş civarında çocuk bu komplekslerden sıyrılır, gelişimini sağlıklı şekilde sürdürür diyor. Yani normal gelişim sürecinde beş altı yaş civarında bu komplekslerin ortadan kalktığını söylüyor Freud. Ancak çocuğun bu komplekslere bağlı davranışları arkadaşlar hoş görülmezse, anlayışla karşılanmazsa, çocuklar bu komplekslere bağlı davranışlarından dolayı engellenir veya cezalandırılırsa bu döneme saplanıp kalırlar diyor. Şimdi bakın çocuklar arkadaşlar şu komplekslere bağlı olarak ciddi kıskançlık tepkileri gösterebilirler. Şimdi bu dönemdeki bir erkek çocuğu annesinin hayatındaki tek karşı cinsin kendisi olması gerektiğini düşünüyor.
Bir kız çocuğu da babasının hayatındaki tek karşı cinsin kendisi olması gerektiğine inanıyor. Dolayısıyla erkek çocuk babayı, kız çocuk anneyi kendine rakip gibi görüyor. Ve ona karşı böyle öfkeyle davranıp işte karşı cins ebeveynle yakınlık gösteriyor. Ciddi kıskançlık tepkileri gösterebiliyor çocuklar. Gider yatakta işte anne babanın arasına girer. Anne baba el ele tutuşsun, gider onları ayırır. Anne baba birbiriyle konuşsun bile istemez çocuk. Erkek çocuk annesi yalnızca onunla ilgilensin istiyor. Kız çocuk babası yalnızca onunla ilgilensin istiyor. İşte çocuğu bu komplekslere bağlı eğilimlerini, davranışlarını hoş görürseniz, anlayışla karşılarsanız dönemin sonlarına doğru bu komplekslerden sıyrılacak çocuk, gelişimini başarıyla sürdürecek. Ama çocuğun bu komplekslere bağlı davranışları hoş görülmediğinde, anlayışla karşılanmadığında çocuk bu döneme ilişkin saplantı oluşturur diyor Freud. E bu döneme saplanan bireylerde ne olur peki arkadaşlar? Diyor ki Freud bakın, bu döneme saplanan bireyler yetişkinlik yıllarında karşı cinsle yakın ilişkiler kurmakta sorun yaşarlar. Bu döneme saplanan birey karşı cinsle sağlıklı, başarılı ilişkiler kurmakta ciddi sorunlar yaşar arkadaşlar. Neden bakın? Bu döneme saplanınca karşı cinsle sağlıklı ilişki kurmakta sorun yaşıyor birey. Şundan dolayı bir erkek çocuğu eğer ki arkadaşlar Oedipus kompleksini başarıyla atlatamazsa onun zihnindeki ideal kadın modeli annesi olacaktır diyor. Ve çocuk zihnindeki bu ideal kadın modelini o kadar yüceltecek, abartacak ki onun gibi bir kadının asla bulamayacağını düşündüğünden hiçbir kadına yakınlık göstermeyecek. Veya bir kız çocuğu bakın, Elektra kompleksini başarıyla atlatamazsa onun zihnindeki ideal erkek modeli babası olacaktır. Ve bu ideal erkek modelini o kadar abartacak, yüceltecek, kafasında böyle ulaşılmaz bir konuma getirecek ki babası gibi bir adamı asla bulamayacağına inandığından hiçbir erkeğe yakınlık göstermeyecek. Hep tek başına takılacak diyor Freud. Veya bakın bazı araştırmacılar arkadaşlar yaşça kendinden çok büyük kişilerle ilişki kuranların da şu komplekslere dair sıkıntıları olduğunu söylerler. Mesela yirmi yaşında kızcağız gidiyor altmış yaşında adamla evleniyor. Keyfinden mi evleniyor bu? Seviyormuş. Ne seviyorsun? Saplanmış. Saplanmış arkadaş. Babası gibi bir model arıyor. Onun gibi birini bulduğuna inandığı anda yaşının başının önemi yoktur. Yapışır yakasına, bırakmaz peşini. otuz yaşında çocuk gidiyor yetmiş yaşında kadınla evleniyor. Neymiş? Seviyormuş. Ne seviyorsun? Saplanmış adam. Annesi gibi bir model arıyor. Onun gibi bir model bulamayacağını düşünüyor. Bulduğuna inandığı anda da yaşının başının önemi yok. Yapışır yakasına, bırakmaz peşini. Sağlıklı adamın yapacağı iş değil diyor yani Freud.
Bu dönemde arkadaşlar erkek çocuk anneye, kız çocuk babaya aşırı bir yakınlık gösterir. Eğer çocuğun bu davranışları hoş görülürse, anlayışla karşılanırsa da çocuk dönemi başarıyla atlatır. Ama bu komplekslere ilişkin davranışlar hoş görülmezse bu döneme saplanıp kalır. Bu saplantıda yetişkinlik yıllarında karşı cinsle sağlıklı ilişkiler kurmayı güçleştirir diyor Freud. Ve bakın Freud'a göre arkadaşlar, bütün gelişim aslında şu konuştuğumuz ilk üç dönemde ana hatlarıyla şekilleniyor. Yani oral, anal ve fallik dönemde gelişim genel itibariyle şekilleniyor. Bundan sonrasında artık çok da kayda değer bir şey yok diyor Freud. Dördüncü dönem okul yıllarına denk gelir. Yaklaşık altı on bir yaş aralığı latent dönem diyor Freud arkadaşlar. İlkokul yıllarına denk gelen süreç. Freud diyor ki arkadaşlar, bu dönemde cinsel dürtüler bir süreliğine gizlenir. Çocuk enerjisini oyun oynama, ders çalışma gibi aktivitelere yönlendirir. Cinsel dürtüler bir süreliğine gizleniyor bu dönemde. Cinsel dürtüler gizlenince çocuk da enerjisini oyun oynama, ders çalışma, arkadaşlarıyla vakit geçirme gibi aktivitelere yönlendiriyor diyor. Freud'un pek önemsediği, kayla aldığı bir dönem değildir aslında. Bir ara geçiş süreci, bir durgunluk süreci olarak görür. Çok önemsemez. Neden çok önemsemez? Çünkü cinsellik yok. Freud'a göre cinsellik yoksa kayda değer bir şey yok. Bu dönemde cinsellik yok. Cinsellik olmayınca da çocuk ne yapayım ne yapayım bari gideyim oyun oynayayım, ders çalışayım gibi saçma sapan boş beleş aktivitelere yönlenir diyor Freud. Bakın gerçekten de ilkokul yıllarında arkadaşlar karşı cinse ilgi neredeyse sıfırdır. Arkadaş grupları falan hep cinsiyete dayalıdır bu yaşlarda. Yani kızlar kızlarla, erkekler erkeklerle takılır. Birbirlerinden de pek haz etmezler. Yani kızla erkeği bir araya getirmekte bile zorlanırsın. Mesela yan yana otur, ben kızın yanında oturmam falan der. Böyle el ele tutuşturursun oyun oynatırken mesela ben kızın elini tutmam falan der. Öyle birbirlerinden pek haz etmezler. Erkekler erkeklerle, kızlar kızlarla takılır. Böylelikle de işte arkadaşlar cinsiyet rollerini geliştirir, pekiştirirler bakın. Yani erkekler şöyle şöyle davranır, kızlar böyle böyle davranır gibi hem cins akranlarıyla vakit geçirerek çocuk bu cinsiyet rollerini pekiştirir, geliştirir diyor Freud. Ve bu dönemde gizli kalan cinsel dürtüler ergenlikle birlikte yeniden açığa çıkar. Psikoseksüel kuramdaki beşinci dönem ergenlik yıllarına denk geliyor. Genital dönem arkadaşlar.
Freud diyor ki bu dönemde cinsel dürtüler yeniden ön plana çıkar. Cinsel ilgi karşı cins akranlara yönelir. Bu dönemde cinsel dürtüler yeniden ön plana çıkar. Cinsel ilgi karşı cins akranlara yönelir arkadaşlar. Yani genital dönem cinselliğin dışarı açıldığı dönemdir. Bu dönemde artık birey karşı cins akranlarına ilgi duymaya başlar. Eğer karşı cins akranlarıyla sağlıklı, başarılı ilişkiler kurabilirse de gelişim sürecini başarıyla tamamlar diyor Freud. Yani psikoseksüel kuramda bütün olay oral, anal ve fallik dönemde oluyor, bitiyor. Latent dönem böyle bir durgunluk, bir sakinlik süreci. Genital dönemde bir iki rütüş atarsa atıyor birey, oluyor, bitiyor, gidiyor. Freud'un psikanalitik kuramındaki arkadaşlar ana boyutlar genel itibariyle böyle. Yapısal kuramda id, ego, süperego ilişkisi, topografik kuramda bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışı alanları, psikoseksüel kuramda da oral, anal, fallik, latent ve genital dönemlerin özellikleri aklımızda bulunacak. Bir sonraki dersimizde Freud'un kuramının çok önemli bir uzantısı olan savunma mekanizmalarını konuşarak Freud mevzusunu artık toparlayacağız.